Bugün de hayatımı pek değiştiremediğim bir gündü. Sıradaki kostüm için bazı araştırmalar yaptıktan sonra ilham alabilecek şarkıları ablama gösterdim. Ablam 2 gündür bana tiramisu yap diye başımın etini yiyordu. Görüyorsunuz ne kadar mutlu. Tatlının dinlenmesini beklerken ben de biraz kitap falan okudum. Normalde videoları hep seslendiriyorum ama bu kısımları siz de duyun istiyorum. O yüzden ses koymayacağım.
Bunu istiyorum. Onu bana ver. Oo! Bak şimdi yırtacağım bir de.
Bana bakayım.
Bay bay.
Olmuş mu?
Çok iyi.
Harbi mi? Harbi mi?
Evet.
Harbi mi?
Evet.
<laughs>
Yemin ederim. En büyüğünü bilerek kendine bıraktın değil mi?
Çok büyük ya. Yok.
Gerizekalı.
Yeme. Otlakçı ya.
Bir iki aptalca aksiyon yaşadım bugün ama boş verin gitsin yani. Günüm böyle gelip geçti.